Sevilmek güzel şeydir belki ama sevmek ondan daha güzeldir. Ne sevmeyi becerebildim, ne de sevilmeye layık kalabildim. Vahim bir girdabın içinde boğuşurken, uzun ellerinde tutunmuştum, uzun ellerinde tutmuştum ümit diye. Çekip çıkardım beni uçurumun kıyısından, ölüm korkusunun sindiği kireç yüzüm, yanaklarında can bulmuştum. Korkuyla fal taşı gibi açılmış gözlerinden, hayata yeniden tutulmanın hazzıyla yaşlar dökülüyordu ayaklarının altına minnet borcunu ödeyerek. Öyle tutunmuştum ki sana, kırılmadan korktuğum kadar korkmamıştım ölümden. Buydu hayat ve buydu yaşamak, sebepliydi her şey, yazılan şiirler, söylenen sözler, uçurumun kıyısına götüren sebebi sorguluyordu gözler. Dilimin ucuna kaç kez geldi söylemek, titredi dudaklarım, kalbim sığmadı yerine, bedenim bu dünyaya sığmadı. Söylemek kolaydı belki ama... Ya bu kez uçurumun dibine sebep olursa sözlerim, dibi mekan etmek, paramparça bir bedeni toprağın altına vermek, seni bulmuşken kaybetmenin korkusunu yitirmek, ölüm nedir ki yitirmenin yanında? Sana yalın olmalıydım. Yalansız dosdoğru durmalıydım. Belki yalanlar seni yanımda tutacaktı ama doğrularla kaybetmek en doğrusuydu. Lakin yakışmadı sana be. Yakışık durmadı üzerine bırakıp gitmek. Senden önce yaşanan bir hatayı bahane gösterip gitmek sana hiç yakışmadı. Yüreğimde eskisi gibi kalacaksın diyorsun. Eskimiş olmak bile ağır geldi yüreğime.
Bahane gösterip gitmek sana hiç yakışmadı. Yüreğimde eskisi gibi kalacaksın diyorsun ya. Bedelini bırakıp gitmekle ödetmek sana hiç mi hiç yakışmadı. Ben senin yüreğinde eskisi gibi olacağım belki ama sen bende hep yepyeni, yepyeni olacaksın.